Kadın haftanın başındaki şey gitti, Feride gitti birden.
Feride Hanım'ı çözebildin mi Kadir?
Çözmeye çalışıyorum. Şu anda ilk saniyeler. Üstüme gelme. Şu an şok yaşıyorum.
Bu enerjisinin sebebi ne sence?
Bence panik şu anda. Bu panik belirtisi gibime geliyor.
Çaktırmamaya mı çalışıyor?
Bence de Zeycan'a prim vermemek için.
Yalnız Zeycan Hanım da açığını bulmaya kararlı, haberin olsun.
O şu an var ya böyle e, dişleri kanlı kanlı et kemirenler var, onlar gibi bekliyor. Böyle ısırıp ısırıp tükürecek.
Sorması ayıp, hangi hayvanın taklidiydi o Kadir?
İşte şey e, <laughs> anlaştı o. Böyle bekleyenler var safaridekiler. Ah, geldi sus. Feride abla şampuandan dökelim.
Halıyı neyle silecek acaba Feride Hanım?
Havluyla silecek. Bak dün dedi ya havluyla silinir koltuk halı diye. Abla çırp suyu, suyu çırp.
Salonda koltuklar ve halı dışında çok fazla uğraşabileceği bir detay yok.
Zeycan abla dışarı verdiği tüyleri çekiyorum en azından.
Kabarttığım çorap şeylerini değil mi?
Evet, hep çorap şeyleri.
Kolay gelsin.
Ay hoş geldin.
Sağ olun.
Halı fırçayla silinir mi abla?
Şeyden halının e, kılları toplanır, silinmez.
Nasıl gidiyor temizliği?
Harika, bomba gibiyim.
Erkenden bitirir misin?
Bir kahve içmeye zamanım kalacak.
Tamam.
Sana bir şey diyeyim mi? O haftanın başından beri sessiz Feride'den eser yok.
Bakacağız. Bize iş öğretiyordu. Koltuk şöyle silinir, cam böyle silinir.
Şu an hala devam ediyor öğretmeye.
Ben dün hışır olmuşum. Bak şu bacaklarımın haline hiç... Bak. Vallahi bu Kadir, Allah sana yardım etsin.
İşte canım benim ben ya ben
Bugün göreceğiz.
Kambur ol.
Feride abla dün benim hakkıma girdi. Bugün onu var ya, bilmiyorum, bilmiyorum.
Duyan da Feride Hanım size puan vermedi zannedecek Zeycan Hanım.
Verdiği iki puan ya, ben o kadar koltuk sildim. Halı silme şekline bak, ben nasıldım dün, nasıl?
Nasıldınız?
Karnımın işleri acımış. Böyle halı mı silinir?
canım benim sen dün banyoya zaman ayıramadın.
Hayır ama benim...
Önemli olan
Bak bak vallahi Kadir bu bacaklarıma bir çare bulunsun ya.
İstiyorsanız bir tabure alın da oturun.
Feride abla bu fırçayı ver de ben fırçalayayım ya.
sen fırçala Kadir.
Kadir sen dokunma. Biz Feride ablanın halı silişini göreceğim.
Dur o silsin de ben fırçalıyorum.
Yorma kendini bu kadar. Ver dış sesin eline fırçayı. Feride ablayla fırçalasın.
Tabii, emin olun fırçalarım.
Elde diyor ki şey dış ses çok iş görüyor. Ne işi görüyormuş dış ses?
Kim diyor kız onu?
Sirkeleme şansımız var mı?
Kameralarda oynuyor ya böyle.
Vallahi siz de az değilsiniz Zeycan Hanım. Kadir'den sonra siz de taktınız bana.
Sirkeleme şansımız var mı?
Bir aşağı bakmam lazım, dur.
Hiç de iddia ettiği gibi çıkmadı. Bize ders verdiği gibi de öğretmen değil. Yanlışları çok.
Halıyı koyamam. Sen.
Kadir seni seviyorum ha, yine gelirim.
Ben de senin canımsın.
Sen de benim kalbimdesin ha, unutma beni.
Uuu!
Salonda gidişat bence hiç iyi değil. Değişik bir şey görmedim.
Oh, şöyle bir güzel silkeleyin de mahalleli halı nasıl silkelenirmiş görsün Kadir.
Tamam yeter. Kalsın mı burada? Çok yere sürülmesin. Bence düşmez. Geç. Halıyla işimiz bitti artık.
Kadir ben bunu da o halının üstüne atacağım.
At tablonun da yalnız iyi oldu. Hem kılları gitti hem de günlendiler, havalandılar. Şimdi artık komple süpürme zamanı. Şu süpürme işlemini bir an önce bitirmemiz gerekiyor. Ki arkası yalnız felaket.
Ya çeker misiniz şunları?
Siz oradayken nasıl çekelim Feride Hanım?
Çek!
İstiyor işi görülsün.
Tamam tamam geldim. Of of, hakikaten de dediğiniz kadar tozluymuş burası.
Bu böyle kalsın Kadir şimdi.
Fethi abla ben şurayı da şey...
Onu öyle bırakmayın Feride Hanım, silmeniz lazım peteği.
Hayır, silmeden takamam.
Ver şu arkadan bir kovayla bez al gel, bunu silip hemen takalım yerine.
Diyorsun, tamam.
Başımıza iş alırız.
Hemen ben bir su alayım, koşayım.
Feride'nin bugün fark yaratacağını düşünmüyorum. Sadece lafta olduğunu düşünüyorum e, tüm yorumlarının. Bugün de bir kez daha laflarıyla yaptığı temizlik e, fazlasıyla çelişeceğini düşünüyorum.
Feride Hanım biliyor musunuz? Melek Hanım iddia ettiğiniz kadar iyi iş yapamayacağınızı söyledi bize.
Melek dedi mi gerçekten?
Ben yalan mı söylüyorum burada?
Yok ya, söylememiştir.
Senden her şeyi bekliyorum.
Melek öyle bir şey dememiştir.
Nereden biliyorsun demediğini?
Melek çünkü tam olarak beni tanımadığını bile söyledi. Hani emin değilim, kişiliğim öyle dedi. Yani onun için...
Niye seni samimi bulmazken tanımadan söylüyordu o yorumları? He kız hepsi finale oynuyor dedi. Tanımadan söylüyorlar bak.
Onlar benim gözümü korkutup modumu düşürmek istiyorlar.
Hayır, mod düşürmek yok. Gayet enerjiyiz.
İstiyorlar ama benim modum düşmez.
Vallahi bak peteğin arkası güzel oldu.
Buradayken buranın bir tozunu da alayım.
Bir şey diyeceğim. Süpürsek artık salonu.
Ya Kadir burada bir şey var. Bu devriliyor.
Çamaşırlık.
Durun Feride Hanım.
Ana attı çamaşırlığı kız.
Temiz çamaşırları neden atıyorsunuz?
Seycan abla yıkanmış.
Tutu, tutamadım, tutamadım.
Hoşa balkona da çamaşır seren zaten.
Elinize ne geçse fırlatıyorsunuz Feride Hanım. Vallahi biz ne yaptığınızı hiç anlamadık Kadir.
Şu an ben anlamaya çalışıyorum. Şurayı hazır girmişken sildi. Şimdi süpür, süpürme zamanı artık. Yani ben salonda çok kalmak istemiyorum şahsen. Çünkü salon o kadar kötü değil mutfağa göre. Mutfakta daha çok işimiz var.
Süre bir saatte buradan çıkabileceğini düşünüyorum.
Ayçiçeği mi ne bu? Aman zırıltı süsmüş at gitsin.
Al kendin at Kadir. Hem ben dokunamıyorum onlara.
Rö rövaşata gol!